Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte masamı toplayacağım. Yani şu masayı toplamam lazım. Çok dağıldı. Ayrıyeten çekmecelerimi de toplamam lazım. Çekmeceler ayrı bir dağınık. Şimdi ben masanın üstünü boşaltıp geliyorum. Arkadaşlar şu anda şaşırdığım bir şey oldu. Masamdan metre çıktı. Şerit metre çıktı bildiğiniz. Şuradan masanın üstünden şerit metre çıktı. <laughs> Nasıl şerit metre çıkıyor? Arkadaşlar gelin sizle birlikte şu bardakları götürelim. Bir baş kapımı açayım. <clears throat> Şimdi bir bardak çikolatalı süt vardı, onda nasıl o hale geldi? Ve üç bardak birden taşıyorum arkadaşlar. Şurayı evet, kırmadan, dökmeden açmayı becerdim. 1, 2, 3. Hadi gelin daha gidelim. Arkadaşlar şunu katlayıp sirkeleyeceğim. Ondan sonra şu balığın suyunu temizleyeceğim. Minik balıkın. Ondan sonra şurayı düzenlemem lazım. Asılacakları duvara asacağım. Yapmam gerekenleri yapacağım. Ondan sonra da hemen masamın çekmecelerini boşaltacağım. Ve ben şunları toplayıp sirkeleyip geliyorum. Arkadaşlar şu anda masanın üstünü boşalttım. Balık hariç. Ve masayı sileceğim. Gelin birlikte silelim. Çok resim yapıyormuşum gibi bir sürü silgi var üstünde masanın. Aslında şuraya mı koysam? Durmaz ki. Evet, şurası güzel. Vida çıktı masamdan, vida çıktı. Bu masayı sonrasında süpürmem lazım. Üstünü falan.
Arkadaşlar temizleme spreyi alıp geldim. Şimdi bunu hızlıca masaya sıkalım. Evet arkadaşlar, şu anda sıktım. Köpür köpür oldu. Silerken inşallah boyaları çıkartır. Pek çıkartacak gibi durmuyor. Şu köşeleri de sileyim. Arkadaşlar burada ben bant hastasıyım herhalde. Her yerde de bant var. Masanın her yerinde bant yapışık. Ve masam kırmızı. Yani kırmızı gibi bir renk var masamda. Köpük köpük oluyor. Bakın göstereyim. Bakın köpük köpük oluyor. Bir de pis çıktı. Benim masam pis çıktı. Şimdi şuraları şuraları sileyim. Sonra balığın altını kaldırıp silerim gene. Duvara nasıl sıçratmayı beceriyorum ya. Peçete. Peçetem var benim burada. Peçetemi nereye koydum ki? Ne düştü? Tablo. Peçetem çok güzel. Normalde o süstü. Sonra boşa gitmesin diye ben onu peçete olarak kullanmaya başladım. Elimin izi çıkıyor sildikçe. Şimdi şöyle bir şey var. Çekmecelerimi boşaltayım yoksa bunları mı düzenleyeyim? Bence çekmeceleri boşaltayım. O zaman çekmeceleri boşaltıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda masamın gözünü boşaltmış bulunmaktayım. Şunlar aradaki tahtaları ve masamdan çıkan eşyalar şunlar. Bunların hepsi masamdan çıktı. Hatta saçma sapan bir sürü şey çıktı. 3 tane ıslak mendil çıktı.
Yani beklemediğim her şey çıktı, onu baştan bir söyleyeyim de. Takı kutumu falan buldum. Balığımın yemini buldum. Şimdi şurayı da bir silmem gerekiyor. Şunu şöyle çekeyim, size oraya koyayım. Ha, şurada da para buldum. Zengoyuz. Ha, çok zengoyuz. Şimdi ıslak mendilimizi alalım. Bir tane aldım. Ve şu minik şeyleri de elimle çıkartayım ben. Bir tanesini çıkartamadım. Sinir oldum. Bir baktım meğersem vida takılıymış altında. Gittim vidasını söktüm. Minik minik kartlar çıkıyor. Ve bir sürü uç kırığı. İğne. Ben bu masaya ne yapmışım? 3, 2, 1. Üf. <coughs> Somon koktu. Balık koktu. Benim masamın altı beyazmış. Onu öğrendim ilk baş. Söyleyeyim. Şunu hemen çöpe atayım. Çünkü elim çok pis. Nerede? Peçete. Masamın beyaz olduğunu öğrendiğim iyi oldu. Neyse. Masam çizilmiş bu arada. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Ama bir şekilde becermişim ben. Ben şunu çöpe atayım bir. Heh. Şimdi arkadaşlar şu tahtaları sileceğim. Şunları sileceğim. Aa hayır. Bunları silmeden önce şu masanın önünü silmem lazım. Hemen şunu bir sileyim.
Arkadaşlar masamın önünde saçma sapan çift taraflı bantlar var ve onları hiçbir şekilde çıkartamıyorum. Nasıl çıkartacağımı biliyorsanız yorumlara yazın. Şu renge bakın. Kırmızı kırmızı, turuncu turuncu bir sürü şey çıktı. Şimdi bunlar normalde böyle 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 duruyor. Bunlar 3 tane var. Bir tane de uzun var. Şimdi nasıl yapabiliriz? Uzunu takacağım. O kesin. Sonra bunu takacağım. İki tanesi mi takmayayım? Yoksa bir tane mi takmayayım? Yoksa ortaya bir tane takayım. Bu taraf büyük, bu taraf büyük olsun. Bence ortaya takayım. Bir taraf büyük, bir taraf büyük olsun. Ay çok konuşuyorum. Arkadaşlar videolarımı beğeniyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı da unutmayın bu arada. Masam kabarmış. Bakın buraları kabarık kabarık. Neyse. Kırmızı kalem çiziği var. Arkadaşlar burada masanın altını kaplama yapacağım. Ama neyle kaplayacağımı bulabilirsem tabii o da var. Yoksa masanın altı çok pis kirleniyor. Arkadaşlar ben şunların üçünü de silip geliyorum. Evet arkadaşlar şu anda çoğunu sildim. Hatta yerleştirdim de. Uzunu yerleştirdim. Yani şurada 4 bölme yaptım. Göstereyim size. Bakın. Şöyle 1, 2, 3, 4 bölme yaptım. Hem böyle daha büyük şeyler sığabilir buraya. Ve de daha rahat yaparım. Şimdi bunları hallettim. Ben şuradakileri şuraya yerleştireceğim. Bir bölmeye yerleştirip geliyorum ben. Yani bir bölmeyi yerleştireyim geleceğim. Bu arada en sonunda da balığın suyunu değiştireceğiz ve masanın en son halini çok merak ediyorum şu anda. Atlamadan izleyin. O zaman ben eşyaları yerleştirip... Evet arkadaşlar şu anda tek bölmesini bitirdim. Bakın. Arkadaşlar göstermeye çalışacağım. Evet size göstereceğim. Böyle oldu. Buraya takılarımı koydum. Buraya ekstra... Şuraya ekstra boyalarımı koydum. Arkadaşlar arka kameraya alıp göstereyim. Yoksa böyle çok uğraşırım. Evet arka kameraya aldım. Buraya takılarımı koydum. Böyle tokaydı, oydu, buydu. Buraya guaj boyalarımı koydum. Buraya akriliklerimi koydum. Buraya boş kağıtlar koydum. Şurada minik yapbozlarım var. Onları koydum. Şöyle.
Şurası da çok boş kalıyordu. Şöyle boşluk vardı. Bu çok oynayacak diye. Şöyle çok oynayacak diye buraya da şu kağıtlardan koydum. Bunlardan bir sürü var elimde. İşte onlardan bir sürü olduğu için elimde onları oraya koydum. Kutularından çıkarttım. Yoksa kutuları da vardı. Ha, kutusunun içine de şunun içinde, şu şeyin içinde bir sürü şey vardı. Ataçtı, iğneydi, oydu buydu falan vardı. Onları oraya koydum. Şimdi sıra bu göze geldi. Bu göz bitti. Bu göze geldik. Şimdi orayı da düzeltip geliyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar, şu anda düzelttim. Ama şöyle bir şey var. Ben arka kamerayı alayım, gene gösteririm size. Evet arkadaşlar, bu bölmeyi böyle kalemlerle full doldurdum. Ama buraya da bir değişiklik yaptım. Buraya bunları ekledim. Buradakileri buraya koydum. Ve de hala şurada onların parçası var. Yağlı boya parçası. Hatta bak bir tane gördüm. Bu ne? Şimdi şunu da şuraya koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi orayı da bitirdim. Diğer bölmeye geçeceğim ama diğer bölme çok karışık olacak herhalde. Ben bunları nereye yerleştireceğim? Sadece iki bölmem kaldı. Nasıl yapacağız? Olmazsa fazla çıkanları da şuraya da yerleştirebilirim. Orada da yer var çünkü. Tamam, ben şu üçüncü bölmeyi de bir yerleştirip geleyim o zaman. O zaman üçüncü bölmeyi yerleştirip geliyorum. Dedim ve geldim. Bu arada düzenlerken parmağım gitti. Şu makastan dolayı. Neredesin? Bu makastan dolayı. Makasım kırıkmış. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben şimdi bir tanesini düzenleyecektim. Sonra gene size ikinciyi dördüncüyü de ayrıyetten gösterecektim. Ama şimdi öyle yapsam çok uzun olacak. Ben hemen size göstereyim. Evet arkadaşlar, bakın burası da böyle oldu. Buraya arkadaşlar şimdi buraya böyle doğal taşlarım. Bu eski bir şeyim. Burası böyle. Burada ayrı bir kutu var. Burada yaptığım kartlar var. Burada öyle bir hediye paketim var. Burada kedimin oyuncağı var. Şuraya geliyor. Şimdi buraya geçelim. Burada balığımın yemi var. Uçlar, kalemtıraş, boraks, kart, oyuncak, Bugs Bunny, bant, solo test ve ıslak mendillerim var. Burada full kalem doldu. Burası da full böyle güzel oldu. Evet arkadaşlar, böylece ben bitirmiş oluyorum videoyu. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.